Artık uyku saati geldi. Yetişeceğim sana Deniz Eren. Yakalayıp seni yakalayıp yatağa götüreceğim. Gel buraya bakayım. Gel. Gel bakalım buraya Deniz Eren. Hadi yatağa gidiyoruz artık yeter. Yakalayayım seni, yakalayayım, yakalayayım. Hayır, ha, artık yeter. Çabuk ol. Yeter, bırak bisikleti, bırak. Bırak bisikleti Deniz Eren. Hayır, tamam ama söz verdin bana. Bir kere binince gideceğim dedin Deniz Eren. Bak bir kere... Ama dedin hayır, bir kere binince gideceğiz yatağa dedin anne. Tamam, bir kere daha dönüyorsun sonra gidiyoruz. Hadi son bir kez. Çabuk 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 çabuk. Artık uyku saati geldi. Uyku saatin kaçacak. Yakalıyorum seni Deniz. Çabuk iniyorsun oradan Deniz Eren. Çabuk iniyorsun Deniz Eren bisikletten. Çabuk iniyorsun oradan. Bak bak bak, top da gidiyor, top da gidiyor. Bak topu da götürüyorsun Deniz Eren altta. Topu sürüklüyorsun Deniz Eren. Yakalayamıyorum seni. Topu sürükleme. A, a, aldım o bisikleti, aldım aldım. Top altta kaldı oğlum. Diğer top bisikletin altında, topu sürüyorsun, görmüyorsun sen Deniz Eren. Altında bisikletin anneciğim. Bak bak bak, altında altında. Çıkar onu oradan annem. Sen bisikleti sürünce o da gidiyor anneciğim. Bak gidiyor, nasıl gidiyor. Evet, yeşil top orada. Çıkar onu. Çıkar. Tamam hadi gidiyoruz, yatağa gidiyoruz. Tamam. Hayır Deniz Eren. Hayır hayır, yakalayacağım seni, götüreceğim yatağa. Tamam yeter artık, yeter. Yeter, söz verdin sen bana gideceğiz diye. Çabuk. Yakaladım seni. Deniz Eren bisikletini taşıyor arkadaşlar. Ne kadar güzel sürüyorsun Deniz Eren. Aa, koltuğa çarptın ama Deniz Eren. Hızlı hızlı dön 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 Deniz Eren dön. Anneciğim başın dönmedi mi? Tamam hadi yatağa gidelim artık. Yatağa gidelim hadi. Uyku saati geldi Deniz Eren. Tamam süren doldu.